Kütahya Belediyesi tarafından düzenlenen anketle Perşembe Pazarı olarak kullanılan alanda pazar günleri sosyete pazarının yeniden açılıp açılmaması halka soruluyor. Ankete belediyenin internet sitesinden ulaşılabiliyor. Sosyete pazarının Kütahya'da açılmasını istiyorsanız haberimize yorum ve görüşlerinizi yazabilirsiniz. Yazınız. Teşekkür ederiz. Kütahya Belediyesi'nden yapılan açıklamada Fatih Mahallesi'nde Perşembe Pazarı olarak kullanılan alanda eski adı sosyete pazarı olan pazarın pazar günleri yeniden açılmasını ister misiniz sorusuyla anket düzenlendiği belirtildi. Ankete katılmak isteyen vatandaşlar belediyenin w w w nokta kütahya nokta bel nokta tr anket nokta asp internet sitesi üzerinden görüşlerini ulaştırabiliyor. Daha yaklaşık üç yıl öncesi sosyete pazarının açılması için imza kampanyası başlatılıp Kütahya halkı sosyete pazarının tekrar açılması için yaklaşık üç yıl önce imza atmasına ve toplanan imzalar yetkili birimlere teslim edilmesine rağmen, halkın istemesine rağmen son üç yıldır halen Kütahya Sosyete Pazarı açılmadı. İnşallah bu yapılan anket sonucunda Kütahya Sosyete Pazarı tekrar açılır.